Herkese merhaba. Orion takım yıldızında yer alan ve ömrünün sonuna yaklaşmakta olan kırmızı dev yıldız Betelgeuse'un süpernovasının enerjisini tüketerek şiddetle patlaması en çok beklenen astronomik olaylar arasındadır. Betelgeuse gece gökyüzünün en parlak yıldızlarından biri olmasına rağmen 2019'un ikinci yarısında gizemli bir şekilde sönükleşmeye başladı. Sönükleşme çıplak gözle bile ayırt edilebilecek kadar barizdi. Birkaç ay boyunca yıldızın parlaklığı azaldı ve bu süreçte onu takibe alan gözlemciler ömrünün sonuna gelip gelmediğini merak ettiler. Birkaç ay geçtikten sonra dev kırmızı yıldızın parlaklığı normale döndü. Gökbilimciler teleskop gözlemleri sırasında keşfettikleri şeyle şaşkına döndüler. Tahminler doğruydu. Yıldız ömrünün sonuna yaklaşmış ve patlamanın eşiğindeydi. Acaba bu durum dünya için bir felaket mi olacak? Hadi hep birlikte öğrenelim. Betelgeuse olarak adlandırılan bu parlak kırmızı yıldız, Orion Avcı takım yıldızının sağ üst bölgesinde yer alır. Mavi dev yıldız Rigel'dan sonra takım yıldızdaki en parlak ikinci yıldız olan Betelgeuse, Alpha Orionis olarak da bilinir. Değişken doğası ve garip adı nedeniyle yıldız çalışmaları ve gözlemleri için ilgi çekici bir nesne olmaya devam etmektedir. Alpha Orionis olarak adlandırılan Betelgeuse adı, parlaklığı, boyutu ve kırmızımsı tonu gibi eşsiz özelliklerinden dolayı en ünlü yıldızlardan biridir. Kuzey Amerika, Avrupa ve Kanada'nın çoğu bölgesinden görülebilen en parlak 7. tüm gökyüzünde ise en parlak 10. yıldızdır. Devin koltuk altı, Arapça kökenli Betelgeuse adının basitçe tercümesidir. Bu ifadede dev belli ki Orion'a atfedilmiştir ancak Betelgeuse'un daha çok bir el ya da omzu simgelediği düşünülür. Betelgeuse birçok eski yıldız haritasında Orion'un sağ omzunda konumlandırılsa da bu kesin olarak bilinmemektedir. Orion'un en çok bir dev, savaşçı, avcı, tanrı ya da antik mitolojideki diğer varlıklarla bağdaştırıldığı düşünüldüğünde Betelgeuse'un çizimlerinin onunla anatomik bir bağlantısı olması pek de şaşırtıcı değildir. Şaşırtıcı olansa gökbilimciler Betelgeuse'un dünyaya olan uzaklığını tam olarak belirleyemiyorlar. Yine de bunun yaklaşık olarak 430 ila 724 ışık yılı arasında olduğu tahmin ediliyor. Bu doğruysa Betelgeuse galakside tespit edilen 200 kırmızı dev yıldız arasından dünyaya en yakın ve en parlak olandır. Güneşten 16,5 kat daha büyük, 548 ışık yılı uzaklıktan görülebilir, 126 bin güneş parlaklık değerine sahiptir. Yüzey sıcaklığı 3326 derecedir ve bu da güneşten daha soğuk olduğu anlamına geliyor. Betelgeuse'un ışıma enerjisinin yalnızca %13'ü çıplak gözle görülebilen ışığa dönüşür.
Eğer insan gözü tüm dalga boylarındaki ışığı görebilme yeteneğine sahip olsaydı, Betelgeuse gece gökyüzündeki en parlak yıldız olan Sirius'un önüne geçerdi. Yarıçapı Güneş'ten 764 kat küçük olan Betelgeuse Güneş sisteminde Güneş'in yerini alsaydı, asteroid kuşağını geçebilir, hatta Jüpiter'in ötesine ulaşabilirdi ve Dünya, Mars, Venüs ve Merkür'ü içine hapsederdi. Betelgeuse her 10.000 yılda bir Güneş kütlesi kaybediyor. Yıldızı çevreleyen kendisinden 250 kat daha büyük bir nebula tabakasının boyutunun 30 astronomik birim veya Güneş ve Dünya arasındaki mesafenin 30 katı olduğu düşünülüyor. Bu mesafe Güneş sisteminde birbirine en uzak gezegenler olan Güneş ve Neptün arasındaki uzaklığa eşit. Kırmızı dev yıldız Betelgeuse'un 9 ila 10 milyon yıl arasında bir yaşta olduğu tahmin edilmektedir ki bu nispeten genç yaşta olduğu anlamına gelir. Kırmızı dev yıldızların varlıklarının sonuna yaklaşmakta olduğu düşünülüyor. Bir yıldız meydana geldiğinde nükleer bir patlama helyum oluşturmak için yerçekimi etkisi altında yıldızın çekirdeğinde toplanan hidrojenden oluşur. Bu füzyon sırasında genellikle çok fazla ısı ve ışık enerjisi açığa çıkar. Ortaya çıkan bu enerji yıldızın yüzeyine taşınır ve foton ışını olarak uzaya salınır. Yıldız yaşlandıkça birincil yakıtı hidrojen tükenir ve helyum karbonla birleşerek karbon yakıtı oluşturmaya başlar. Helyum tükendiğinde ise bu defa neon karbonla birleşerek demir oluşturur. Bu gerçekleştiğinde neonun demirle füzyonu enerji salınımı yapmak yerine enerjiyi emer çünkü demir erimeye başladığında yıldızda çok güçlü bir yer çekimi oluşmaya başlar ve buna karşı koyacak hiçbir şey yoktur. Bu da yıldızın kendi içinde çökerek bir süpernova patlaması yaşamasına neden olur. Doğanın en güçlü kuvvetlerinden biri olan süpernova patlaması 10 milyar güneşten daha fazla miktarda enerji açığa çıkarabilir. Yıldızlar yıldız evriminin hangi aşamasında olduklarına bağlı olarak varlıkları boyunca en genç ve en sıcak mavi halden daha yaşlı ve daha soğuk kırmızı hale kadar renk değiştirirler. Yunan bilim insanı Ptolemy, milattan sonra 90 ila 168 yılları arasındaki dönemde yıldızın rengini kırmızımsı olarak tanımladı. Bundan tam 300 yıl önce ise Çinli gökbilimciler sarı renkte bir yıldız olduğunu söylemişlerdi. Muhtemelen Betelgeuse eskiden bir sarı dev yıldızdı. Büyük yıldızlar genellikle hidrojenlerini daha hızlı tüketir ve daha erken yok olurlar. Henüz sadece yaklaşık 10 milyon yaşında olmasına rağmen Betelgeuse'un varlığının sonuna yaklaştığı bir gerçek. Bir diğer yandan Güneş 5 milyar yaşında ve hala en iyi evresinde. Betelgeuse varlığının sonuna yaklaştığı için yakında bir süpernova patlamasının meydana gelmesi muhtemel. Ancak ne zaman meydana gelebileceği hala tartışılıyor. Betelgeuse her 5 yılda bir yaklaşık 100 gün süren iki kararma ve aydınlanma döngüsünden geçer. Bu döngülerin her adımında yıldızın daire çevresi ve sıcaklık ortalaması değiştiği için dış kabuğunun döngüler sırasında genişleyip büzüldüğü düşünülmekte.
2019 ve 2020 yılları arasında Betelgeuse'un kararma döngüsünün istikrarsız bir şekilde gerçekleşmesi, sonrasında ise olağan parlaklığında bariz bir artış olması dikkatleri çok çekti. Gökbilimcilere göre bu yıldızın varlığının sonlanmakta olduğunu gösteren bir işaret olabilir. Milattan önce 1. yüzyıldan beri Betelgeuse yıldızı ile ilgili çok yoğun çalışma ve araştırmalar yapılmıştır. Şimdi ise neden aniden ve olağan döngüsüne karşı olarak solmaya başladığı büyük bir merak konusu. Betelgeuse'un Orion OB1 birliğindeki yerinden ayrıldığı ve yıldızlar arası ortamda saniyede 30 kilometre hızla hareket halinde olduğu gözlemlendi. Bu hareketlenme, bow shock olarak adlandırılan 4 ışık yılından daha geniş bir şok dalgası yaratıyor. Temmuz 2009'da Avrupa Güney Gözlemevi'nin VLT teleskobu tarafından çekilen ve yayınlanan fotoğraflar, yıldızdan atmosfere 30 astronomik birim kadar uzanan devasa bir gaz bulutunu ortaya çıkardı. Betelgeuse atmosferinde meydana gelen birçok şeyden biri olan bu gaz bulutunun mesafesi, Güneş'le Neptün arasındaki mesafeye eşitti. Bir yıldızın varlığının son aşamalarında yaşadığı kütle kaybının gizemini çözerek bu dev yıldızın korkunç yok oluşunun nedenini bulmak mümkün olacaktır. Yıldızın çapı ile ilgili araştırmalarla birlikte genişleyen atmosferinin karmaşık dinamikleriyle ilgili sorular da gündeme geldi. Kütle kaybının nasıl gerçekleştiği hakkında henüz net bir bilgi olmasa da dev yıldızların galaksileri oluşturan maddelerin geri dönüşümünde önemli bir role sahip olduğu biliniyor. Gökbilimciler interferometri tekniklerinin gelişmesi sayesinde bilinmeyenleri de cevaplamaya yakın olduklarını belirttiler. 2019'da Hubble ve diğer gözlem evleriyle çalışan gökbilimciler, yıldızın görünür yüzeyinde büyük bir miktarı dışarı attığını ve devasa bir koronal kütle atımı meydana getirdiğini keşfettiler. Koronal kütle atımına bir örnek vermek gerekirse, Güneş'in korona adı verilen ince dış atmosferinin parçalarını düzenli olarak dışarı atması olayıdır. Güneş'te meydana gelen bu durum Betelgeuse'da yaşanandan 10 kat daha zayıftır. Yıldızın koronal kütle atımı tipik diğer örneklerden 400 milyar kat daha fazladır. Bu da kısmen Betelgeuse'un kütle kaybının sebebini gösteriyor. Bu daha önce hiçbir yıldızda karşılaşılmamış bir şeydi. Ekim 2019'da keskin bir şekilde sönmeye başladıktan sonra 2020 Şubat ayı ortalarına kadar Betelgeuse 0.5 ila 0.17 dalga birimi arasında yaklaşık 3 kat daha fazla parlaklık kaybetmişti. 17 Şubat 2020 itibarıyla parlaklığı neredeyse 10 gün boyunca sabit kaldı ve sonrasında tekrar artmaya başladı. Ancak 5 gün sonra yıldızın karartmayı durdurduğu görüldü. 24 Şubat 2020'de kızılötesi dalgalarında herhangi bir değişiklik olmadığı gözlendiğinde bu görsel sönmenin beklenen çekirdek çöküşü ya da patlama ile ilgisi olmadığı anlaşıldı. Aynı gün yapılan başka bir çalışma yıldızın kararmasının büyük olasılıkla bir arada toplanan büyük taneli yıldız çevresi tozundan kaynaklandığı sonucuna vardı. Toz emilimi önemli bir etkiye sahip olduğu dalga boyu ölçümlerinin kullanıldığı çalışmada göz ardı edilmişti ancak meydana gelen görsel sönme büyük yıldız damlacıklarından kaynaklanmış gibi görünüyordu.
Sonraki çalışmalar Betelgeuse'un parlaklığında çarpıcı bir artış ortaya çıkardı. 30 Ağustos 2020'de Betelgeuse'un parlaklığının büyük ölçüde azalmasıyla bağlantılı olan ikinci bir toz bulutu bulundu. Geçtiğimiz yılın Haziran ayında tozun nedeninin yıldızın fotosfer katmanında bir soğuk alan olabileceği öne sürüldü ve Ağustos ayında ayrı bir çalışma bunu doğruladı. Tozun yıldızın soğuma sırasında dışarı attığı gaz tarafından oluşturulduğu düşünüldü. 2022'de Hubble Uzay Teleskobu ile yapılan çalışmalara göre ise birikmiş toz koronal kütle atımı sırasında oluşmuş olabilir. Atılan madde yıldızın yüzeyinden kilometrelerce soğudu, sıkıştı ve yıldızı soluklaştıran tozu oluşturdu. Yıldızı kaplayan bu toz bulutu kabaca aydan birkaç kat daha ağır olan fotosfer parçalanıp uzay boşluğuna dağıldığında oluştu. 2019'un sonlarında başlayıp birkaç ay boyunca devam eden bu sönme o kadar barizdi ki amatör biçimde yıldızın parlaklığını gözlemleyen insanlar tarafından bile açıkça fark edildi. Bundan daha ilginç olan şey ise dev yıldızın titreşimlerinin 400 gün boyunca durması. Gökbilimciler yaklaşık 200 yıldır Betelgeuse'un yüzey hareketlerindeki ve parlaklığındaki değişimleri analiz ederek döngülerini takip ediyorlar. Döngülerin bozulması yıldızın muhtemel patlamasının şiddetini ortaya koyuyor. Bugünlerde bu bozulmaları açıklayan yeni bir teori ortaya atıldı. Buna göre yıldız fotosferini yenileyerek gücünü geri topluyor. Normal döngü değişiyor ve yıldızın iç kısmında güçlü titreşimler meydana geliyor. Tüm bu bulgular, kırmızı yıldızların nasıl yaşlandıkça kütle kaybettiklerine ve füzyon depolarında yakıtları bittiğinde bir süpernova patlamasıyla nasıl yok olduklarına ışık tutuyor. Kütle kaybının miktarı yıldızların varoluşu ve kaderi üzerinde önemli bir etkiye sahip. Betelgeuse'un son derece garip bu hareketleri, onun bir gecede dünya tarafından konuşulmaya başlanmak üzere olduğuna dair bir ipucu değil. Yani özetle büyük miktarda bir kayıp her zaman yaklaşan büyük bir patlamanın habercisi olmayabilir. Koronal kütle atımları Güneş'te sık sık meydana gelse de gökbilimciler bir yıldızın görünür yüzeyinde daha önce böyle bir şeye hiç rastlanmadığını söylüyorlar. Bundan yüzeysel kütle atımı ve koronal kütle atımının birbirinden bağımsız bir şekilde gerçekleşebileceği sonucu çıkarılabilir. Bilim insanları daha önce hiçbir yıldızda yüzeysel kütle atımı gözlemlenmediğini belirtiyorlar. Görünen o ki hala tam olarak anlayamadığımız bir şeyler oluyor. Bu yepyeni doğa olayı ve yıldızların gerçek zamanlı değişimleri doğrudan gözlemlenebilir, Hubble teleskobu sayesinde yüzey özellikleri incelenebilir. Dışarı atılan maddenin kızılötesi ışık alanında yıldızdan uzaklaştığı sırada Webb teleskobu tarafından görüntülenmesi mümkün olabilir. Betelgeuse'un sönmesi durdu ve nihayet sıralamada gökyüzünün en parlak 10. yıldızı olarak yerini geri alabilir. Güneşten 100.000 kat daha parlak olması onu uzaklığına rağmen gökyüzündeki en parlak yıldızlardan biri yapıyor. Ancak maalesef bu muhteşem parlaklığın bir karşılığı var ki bu da Betelgeuse'un yok oluş sürecini hızlandıran muhteşem enerjisi yüzünden yakıtının olması gerekenden hızlı tükenmesi. Sonunda yakıtı tamamen tükendiğinde kendi ağırlığının altına düşüp göz kamaştıran bir süpernovaya dönüşecek. Daha sonra birkaç hafta veya birkaç ay boyunca dolunay parlaklığına yakın bir parlaklığa erişip gün boyu görünür hale gelecek.
Bütün bunların ne zaman gerçekleşeceğini bilmiyoruz. Belki yarın, belki de 1 milyon yıl sonra ama muhtemelen bizlerin ömrü bunu görmeye yetmez. Peki Betelgeuse'un süpernova patlaması dünyaya zarar verecek mi? Hayır. Patlama gezegenimizden çok uzakta meydana geleceği için dünyadaki yaşamı tamamen veya kısmen sona erdirmesi gibi bir olasılık söz konusu değil. Gökbilimcilere göre bir süpernova patlamasının tehlikeli olması için onun 50 ışık yılı yakınında olmamız gerekiyor. Betelgeuse'un gezegenimize olan uzaklığı bunun yaklaşık 10 katı olarak tahmin edildiği için bu olasılık ortadan kalkıyor. Bunun yerine patlamanın gerçekleştiği zaman insanlar gece gökyüzünde nefes kesici derecede parlak bir yıldız görecekler. Gökbilimciler süpernova patlamasından sonra yakınlaşan yıldızı en sonunda daha ayrıntılı bir şekilde inceleyebilecekler.